Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Bugün günlerden Trabzonspor. Trabzonspor kendi evinde kupada Fatih Karagümrük'ü ağırlayacak. Önemli bir maç olduğunu zaten biliyoruz. İki ayaklı bir maç ama en azından Trabzonspor ilk maçta avantajlı bir skor elde etmeyi planlıyor. Onu sizlere söyleyelim. Şimdi şu anda tabii Fatih Karagümrük'e sorsanız ligde kalmak mı sizin için önemli yoksa finale yükselmek mi Türkiye Kupası'nda? Herhalde ligde kalmak daha önemlidir onlar için. Tabii bir taraftan ligi de düşünmek zorundalar. İki takım açısından da tabii ki zor. Kalite açısından baktığımız zaman, kadro yapısı açısından baktığımız zaman Trabzonspor favoridir. Onu söylüyoruz. Ee, ama bu tür maçlarda arkadaşlar şu kazanır, bu kazanır demek biraz zor. Onu söyleyeyim. Çünkü enteresan sonuçlar, enteresan e, maçlar da izliyoruz. Ligin zirvesindeki takım hiç ummadık anda ligin dibindeki takıma gidip puan kaybedebiliyor. O yüzden biz en azından e, bu engeli rahat bir şekilde geçebilecek ikinci maç için avantajlı bir skor elde etmek için sahaya çıkacağımızı söyleyelim. Muhtemel on bir, üç aşağı beş yukarı birkaç kez verdik. Bir kez daha veririz. Problem yok. İzlemeyenler vardır diye düşünüyorum. Bu arada biliyorsunuz dün akşam saatlerinde şöyle bir gelişme yaşandı. Onu sizlere aktardım. Bugün de herkes o gelişmeyi kullandı. Trabzonspor biliyorsunuz beklenen seviyede taraftar sayısına ulaşamayınca dün hem Futbol Federasyonu'yla hem de e, Trabzon Valiliği ile görüştü. İlk, orta ve lise e, öğrencilerine müsabakalar bedava olacak. Ama herkes okulun e, idaresine gidip ismini yazdırmak kaydıyla birlikte e, maça girebilecek. E, görüntü e, bu akşam coşkulu bir taraftar kitlesi ki hani genç e, öğrenci kardeşlerimiz de orada olacağı için İnşallah hiç susmadan e, Trabzonspor takımını desteklerler e, diyelim. Bu belki son anda alınmış bir karar ama önemli bir karar. En azından e, az bir topluluğa oynamak yerine geniş kitleye oynamak, e, en azından maç hasılatı elde edemiyorsan bari takımı ateşleyecek, motive edecek bir taraftar topluluğu oraya getir düşüncesiyle e, bu hareket bana göre olumlu bir hareket oldu. İnşallah sonucu da, maçın sonucu da istediğimiz gibi olur diyelim. Şimdi aslında Abdullah Avcı'nın kafasındaki on bir şekillendi gibi ama bazı bölgelerde işte sakatlık, cezalı oyuncuların durumu olduğu zaman birkaç tane değişiklik yapıyor. Yani kalede Uğurcan Çakır, sağ bek Meunier, sol Eren Elmalı, bu değişmez arkadaşlar. Denswil ile birlikte e, stoper mevkiinde yine biz e, Batista Mendy'yi göreceğiz. Orta saha kurgusunda geçtiğimiz hafta farklı bir orta saha kurgusuyla çıktı. Biliyorsunuz orada Umut Güneş'i dinlendirmişti ama bu kez Umut'la başlayabilir. Orta sahada Berat, Umut, Bardi yapabilir. Ee, sağda Visca, solda Pepe yapabilir. Pepe'yi yine on numaraya çekebilir. Onu söyleyelim. O, belki yine de, Umut Güneş'i yedek kulübesine alabilir ama iki tane on numaradan bir orta saha olur mu? Bir altı iki on numaradan bilmiyorum. Ee, biraz bizi zorlar. Evet, Sivas maçında rakip kapanacaktı. Buna göre bir önlem alındı. Ofansif güçlü, ofansif yönü ağır bir takımla Trabzonspor e, Kayseri maçına çıkmıştı. E, onu net bir şekilde gördük. Sivas maçında da buna benzer bir e, karşımızda kurgu vardı. E, en azından geriye yaslanmış, oyunu kendi yarı alanında kabul eden bir Sivas vardı. O yüzden bu karşılaşmada dediğimiz gibi orta sahada çok değişiklik yok. Umut belki bir anlamda yedek kulübesinde olabilir. Sol soru işareti. Visca bilmiyorum e, kadroya alınır mı? Hani son antrenmanda yer aldı ama on birde oynayacağını zannetmiyorum. Orsiç'i hoca henüz anladığım kadarıyla son müsabakalarda fazla forma şansı vermediği için yeterli görmüyor. Hazır görmüyor daha doğrusu. E, o yüzden orada acaba yine bir Fontas e, Fontas'la mı başlar? İleride de ben açıkçası Enis Destan'ı bekliyorum ama maçın gidişatına göre Onuachu'nun da ikinci yarıda e, forma şansı bulacağını e, en azından söyleyebiliriz. Trabzonspor'umuza başarılar diliyoruz ve maçın bitiş düdüğünün hemen ardından yeniden biz sizleri bu ekrana, e, bu kanala beklediğimizi söyleyelim. Geçelim transferle ilgili detaylara. Arkadaşlar biliyorum bir isimden bahsediyorum. O isimden bahsettiğim zaman birçok arkadaş tepki koyuyor. Haklılar da. Yani Trabzonspor dönüp dönüp dolaşıp niye aynı isimlerde e, karar kılıyor anlamak zor. Ama bu biraz sevindirici. Hani o ismi duyanların e, kızanlar var ya, onlar adına sevindirici bir gelişme. Dün akşam saatlerinde biliyorsunuz üçüncü bir video çektik. Petkovic konusuyla ilgili olarak. Arkadaşlar Petkovic konusu Trabzonspor için şu anda rafa kalktı. Yani gündemden uzaklaştı. Trabzonspor o transferden şimdilik vazgeçti diyebilirsiniz. Aslında Trabzonspor Petkovic'i gerçekten ısrarlı bir şekilde istedi mi? O da bir soru işareti. Neden derseniz dün akşam sizlere aktardım. Bir, e, henüz oyun, oyuncunun menajerinden aldığım bilgi dün Trabzonspor henüz oyuncuyla görüşmedi. Artı oyuncunun menajeri yurt dışında bir başka takımla görüşüyor olabilir. Artı Manchester United iddiaları yeniden gündeme geldi. Mart ayında bir gazeteci yazmıştı bunu. E, Manchester United iddiaları yeniden gündeme geldi. E, menajeri bu soruya olumlu ya da olumsuz bir yanıt vermedi. Yorum yok dedi. Olabilir dedi. Hani kestirip atmadı Manchester United iddialarını. Ama bir Duyuma göre, ki bunu daha önce de paylaştım, Trabzonspor bir teklif sundu. Bu teklife, bu teklif karşısında oyuncu için istenen rakam Trabzonspor'un verdiği rakamdan biraz yüksek. O yüzden Trabzonspor bu defteri kapattı gibi, gibi diyorum bakın. Gibi, biraz daha niye gibi dediğimi de açıklayacağım. Bu şekilde bir durum var. Ama bir rivayete göre de eğer menajerinin söyledikleri doğruysa Trabzonspor henüz temasa geçmedi. Belki geçmeye niyetlendi ama olmaz diye düşündü. Oyuncunun kafası belki başka takımlarda diye düşündü. Bir şekilde, çünkü dün de söyledim. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan yeni santrafor adaylarını belirleme gayretinde arkadaşlar. Menajerlerden pivot bir santrafor aradığını söylediğin iki gün önceki durum bu yani. Çok eski bir durum değil ki biz Petkovic konusunu belki de on on iki günden beri konuşuyoruz. Haliyle Trabzonspor Petkovic defterini ya açmadan tamamen kapattı ya açtı, istediği rakamı çok yüksek buldu ama şekil olarak e, şu şunu söyleyebiliriz. Petkovic defteri şimdilik askıya alındı. Trabzonspor'un gündeminden uzaklaştırıldı gibi dedim biraz önce. Çünkü arkadaşlar bugün e, şunu söyleyeyim. Bu defteri kapatırsınız. Yarın istediğiniz şartlarda oluşum olmaz. İstediğiniz e, oyuncuyu kadroya katmakta zorlanırsınız. O Petkovic tarafı beklenen e, teklifleri bulamayabilir. Tekrar haber gönderir. Görüşelim der. Tekrar bir görüşme olabilir ama en azından şu an gündemde Petkovic konusu Trabzonspor'a çok uzak olduğunu sizlere ifade edelim. Yeniden açılır mı? Bir açık kapı var tabii ki. Kesti. Daha sezon bile başlamadı. Daha transfer dönemi bile başlamadı. Ama başkanın menajerlerden pivot santrafor istemesi İbre'nin başka santraforlara kayacağı çok net. Ve Trabzonspor'un aradığı tipik santrafor da arkadaşlar Onuachu gibi, işte biraz önce bahsettiğimiz Petkovic gibi pivot bir santrafor arıyor. Çünkü kenarlardan özellikle bek oyuncuların da ciddi anlamda katkısıyla birlikte bir yeni sezon planlaması var Abdullah Avcı'nın kafasında. Bir tarafta Meunier, diğer tarafta Barisic ile birlikte ki iki ayakta, iki usta ayakta çok iyi orta yapabilen isimler. O yüzden iyi bir santrafor alıp adrese teslim ortalarla birlikte Trabzonspor özellikle kenar organizasyonlarıyla beraber sonuca gitme planları içerisinde olacağını sizlere yeni sezonla ilgili en azından söyleyelim. Tabii yakın zamanda yeni isimler gündeme gelecektir arkadaşlar. Şimdi e, Iheanacho diyor, e, deniliyor. Son haftalarda oynamıyor ama Premier Lig'den de isteyenler var. Milli takım oyuncusu, hani şu an belki Leicester City'de oynatılmıyor ama ya da sakat mı onu da bilmiyoruz ama e, Kadroda yok. Fakat baktığınız zaman oyuncu kaliteli. Gerçekten çok iyi bir isim. Sözleşmesi bitti. Belki ayrılmak istiyor, uzatmak istemiyor. Belki Premier Lig'den iyi bir teklif aldı. Trabzonspor'da ilgilendi. Menajeriyle görüştü. Bir teklif sundu. Ama ne olumlu ne olumsuz bir sonuç henüz çıkmış değil. Dediğim gibi bu tarz görüşmelerde iki tarafta kestirip atmıyor. Yani hayır teşekkür ederiz biz sizi düşünmüyoruz demiyor. Çünkü bir tarafta bir beklenti var ama menajerler şunu biliyor. O beklenti olmazsa bir kapımız daha burada bizim için açık olsun. Ha, bir başka isim olur. E, Trabzonspor'un daha önce gündeme aldığı, sizlere aktardığımız isimlerle yeniden temasa mı geçilir bilmiyorum. Ama Petkovic defteri şu anlık e, Trabzonspor'un gündemine uzak olduğunu sizlere ifade edelim. Geçelim sekiz numara transferine, bir son dakika gelişmesi arkadaşlar. Yeni bir isim gündeme geldi. Aslında biz yeni öğrendik. Çünkü oyuncunun kulübüne ikinci kez teklif yapıldı Trabzonspor tarafından. Oyuncu kimdir derseniz Slovak bir oyuncu. yirmi altı yaşında. Sanıyorum ismi biraz şey, telaffuzda problem olabilir. Laszlo Benes. Alman ikinci lig takımlarından Hamburg takımının formasını giyiyor. Bu sezon ligde yirmi beş maç, on üç gol, on bir asist. Bakın orta saha diyorum. altı, sekiz ve on numara oynayabilen bir oyuncu. Bir orta saha oyuncusu için hani bizim ligde santraforlardan bile daha çok gol atmış, daha çok asist yapmış bir görüntüsü var. yirmi beş maç, on üç gol, on bir asist. Toplamda yirmi sekiz maç, on beş gol, iki gol de diğer işte hazırlık müsabakaları ya da hazırlık değildir, kupa maçı falandır. Bir asist de orada kaydetmiş. Yani toplamda yirmi sekiz maç, on beş gol, on iki asistle takımına katkı sağlamış bir isim. Piyasa değeri beş milyon euro. Onu söyleyeyim sizlere. Ve beş milyon euroya arkadaşlar Mönchengladbach takımı bu oyuncuyu iki bin on altı iki bin on yedi yılında Slovakya'dan transfer ediyor. Ardından Mönchengladbach takımında iki bin on altı iki bin on yedi yılında, ardından Kiel, Almanya'nın Kiel takımı, Augsburg, yani çok böyle sıradan takımlarda geliyor ama daha sonra oyuncu Hamburg'a geldikten sonra da ciddi anlamda bir sıçrama yapıyor. Tabii asıl sıçramayı tabii ki Slovakya'da yapıyor. Çünkü beş milyon euro bonservis bedeliyle birlikte Mönchengladbach takımına e, geliyor. E, iki bin yirmi iki yılında da bir buçuk milyon euro. Bakın piyasa değeri şu an beş milyon. E, Hamburg'a geldi. bir buçuk milyon euro bonservis bedeliyle birlikte Hamburg kadrosuna bu oyuncuyu e, kattı. E, ve iki bin yirmi altı yılında sözleşmesi bitiyor. Milli oyuncu olduğunu sizlere söyleyelim. Slovakya milli takımıyla on sekiz maça çıktı. Bir gol kaydetti. Ee, biraz önce de söyledim. altı, sekiz ve on numara mevkilerinde oynayabiliyor Laszlo Benes, yirmi altı yaşında ve Trabzonspor ikinci kez teklif yaptı. Şey, bir ilk teklif reddedildi. Tabii şöyle düşünmüştü Trabzonspor.
Kapıyı biraz şeyden açalım, alt limitten açalım, daha sonra çıkarız diye düşünmüştür. Bilmiyorum ne kadarlık bir teklif var ama yeni sıcak bilgi, ikinci teklifi de Trabzonspor Hamburg takımına yaptı. iki bin yirmi altı yılına kadar Hamburg'un oyuncusu olduğunu sizlere söyleyelim. Şimdi şunu düşünebilirsiniz. Ya ikinci ligden oyuncu olur mu? Batista Mendy de ikinci ligden. Hani ikinci lig bizim ayarımızın çok altında değil arkadaşlar, onu söyleyeyim. Alman ikinci ligi çok ayarında değil. Hamburg uzun yıllar zaten Alman birinci liginde oynamış bir takım. Hani öyle sıradan diplerde olan bir takım olsa der, deriz ki ya orada oyuncu bulma şansı yok, para yok, çok kaliteli isimleri almak şansları yok ama Hamburg takımı uzun yıllar Bundesliga'da oynamış bir e, takım. İyi oyuncu elbette ki vardır. Yani düşünün şimdi Trabzonspor T F F birinci Ligi'nden oyuncu alamaz diye bir kanun kural yok. İyi oyuncu varsa alınır. Ama tabii ki hedef noktasında aynı lig seviyesinde belki ülke olarak biraz zor olur. Ama Avrupa'ya baktığınız zaman Almanya bizden futbol anlamında daha ileride. Daha kaliteli bir ligleri var. O yüzden onların e, ikinci ligi bizim T F F birinci liginden daha kaliteli olduğunu söyleyelim. Biraz önce de söylediğim gibi Hamburg en azından yıllarca Bundesliga birinci liginde mücadele etmiş bir takım. Bakalım e, Laszlo Benes için yapılan bu ikinci teklif kabul görecek mi? E, tabii Trabzonspor şimdi Lundstram'ı bitirmeye çalışıyor. E, benim yine aklıma şu soru geliyor. Çünkü ne zaman bir altı alma aşamasına gelip sekize talip olsak e, o zaman diyoruz Mendy, e, Batista Mendy muhtemelen stoperde oynayacak. Hocanın kafasında bu var. Çünkü aranan stoper henüz bulunamadı arkadaşlar. Bakın o, o kadar ülke gezildi. Güney Amerika, işte Fransa, İngiltere, birçok ülke gezildi. Yani oyuncu bulamadık demeyelim. Şartları bize uygun, e, maliyetleri bize uygun oyuncular bulunamadığı için sağ ayaklı bir stoper Trabzonspor alamadı. Ve Abdullah Avcı kafasında şu olabilir, yönetimde bunu konuşmuştur diye tahmin ediyorum. Ya oraya Mendy, e, Batista Mendy'yi çekeriz. Biz altı numaraya Lundstram alırız. İşte bir tane de sekiz numara alıp sekiz on gibi oynayabilen bir oyuncu alıp en azından orta saha kurgusunu bu şekilde planlayabiliriz diye düşünüyor. Dediğimiz gibi iki transferde prensip tamam dedik sizlere. Barisic ve Draguş. Üçüncü transferi Trabzonspor bitirmeye çalışıyor. Ama bu transfer diğerlerine göre biraz zor. Bir, e, Lundstram'ı kendi kulübü Glasgow Rangers istiyor. Premier Lig'den de ilgilenen takımlar var. Bakalım Trabzonspor bu transferde mutlu sona ulaşabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Ardından tabii ki yeni isimler, özellikle santrafor bölgesi için biraz önce orta saha ile ilgili olarak verdik. İkinci teklifi yaptı Trabzonspor. Bakalım anlaşma zemini oluşacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Maçın bitiş düdüğünün hemen ardından sizlerle birlikte olacağız. Ama olağanüstü bir durum. Yani bir transfer gelişmesi, önemli bir detay olursa da maçtan önce belki bir video daha çekebiliriz. Bunun da bilgisini sizlerle verelim. Ee, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.